Lise on ikinci sınıf öğrencilerinin Y K S'ye daha iyi, Y K S'ye daha iyi hazırlanmaları için devamsızlıktan kalma kaldırıldı.
Tabii. Yani zaten e, yani <laughs>
Evet, devam şartı olmayacak. Rahat rahat sınavlarına hazırlansınlar diye. Güzel, evet.
kafalar rahat olsun, psikolojileri rahat olsun, şey olmasın yani psikolojileri bozulmasın.
Rahat olsun.
Tabii okula gitmek, hocasını dinlemek iyidir mutlaka ama çoğu dershaneye gidiyor.
Tabii ki.
Dershaneler yoksa özel derslerle alıyorlar ya da özel kurslar var artık. Oraya da gidiyorlar, bir müsaade var. Geçmişte tabii bu dershanecilik ya da farklı şeyler, adımlar değişik bir şekilde kullanıldı. İyi niyetle kullanılmadı. Burada çocuklar derse giderken beyinleri yıka, yıkandı. Mankurt haline getirildi. Düşünmez, hesap yapmaz. Vallahi bizim hoca böyle diyor, öğretmenimiz böyle deyip efendim ona teslim olanlar, bu gençliği onlara teslim edenler artık böyle ayranı da üfürerek içiriyorlar. Üfürüyorlar, içiyorlar ona göre. Ağızlarımız yandı kardeşim yani.
Evet.
Gençlik elden gidiyor. Takip ediliyor. Şimdi güzel bir şekilde kurslar var tabii. O gruplarda ders çalışıyor. Birçok okulda da şeyler var. Etütler var. Etütler hafta sonu mesela. Param yok, kursa gidemedim abi. O zaman okula gel diyorlar. Etüt var. Hem de beleş. Güzel bir şekilde ders hocalarını dinle, üniversiteye hazırlan. E, zaman zaman çok enteresan e, haberler e, dinliyoruz. Yeter ki azmetsinler. Yeter ki ben üniversiteye, şu fakülteye gireceğim diye e, azmetsinler. Babasına, dedesine yardımcı olan efendim kız çocukları, erkek çocukları rençberlik yaparak, yani davarcılık yapar, çobanlık yapıyor. Öbür tarafta e, önü, elinde test kitabı, test çözüyor. Ders çalışıyor. Bir gözü de davarda, koyunda. Aman kurta kaptırmayayım. Öbür tarafta <clears throat> tarlada çalışıyor. O ara verdiklerinde o da kitabını açıyor, orada yarım saat, bir saat test çözüyor. Böyle enteresan azmedenlerin çoğunun tıp fakültelerine girdiğini, ülkenin çok güzel mesela mühendisliklerini kazandıklarını biliyoruz. Bunu gazete haberlerinden biliyoruz. Ben iyi bir gazete okuruyum. Takip ediyorum, şaşırıp kalıyorum. Yani taşrada, herhangi bir kasabada ismini hiç duymadığımız, efendim diyor ki işte Muş'un bilmeyen hangi ilçesinde diyor, e, çobanlık yapan liseli öğrenci kız, efendim e, çobanlık yaparken, babasının mallarını güderken efendim orada ders çalışmış, İstanbul Hacettepe Tıp Fakültesini kazanıyor ya. Şey İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanıyor. Böyle insanlar var, böyle öğrenciler var. Ha bazıları çalışmıyor, azmetmiyor, hedefleri yok. Yani aman kardeşim işte zaten annem beni çok seviyor, harçlık veriyor, baba da veriyor. E bir diplomamız olacak tabii. Bir bakalım nereye tutturacağız. Tutturabilirse, tutturamazsa gelecek sene gene devam edecek. O bir yere okuduktan sonra oğlumun diploması var diye övünüyor. Öbür tarafta taşrada e, koyun güden e, kızımız da, tabii tabii ben okudum Muş'ta bir ilçede, e, kızcağız tıp fakültesine girdi İstanbul'da. Evet. Doğru.